Evet beyler, bugün sizlerle D C S'te MiG yirmi bir bis ile gece ve ineceğimiz havalimanı da biraz sisli olacak. Kötü hava şartlarında gece haritayı kullanmadan I L S sistemi olan, yani TACAN sistemi de diyebiliriz. R S, sadece R S B N'yi navigasyon sistemini kullanıp başka bir havalimanına nasıl inebiliriz? Güzel bir eğitim olacak sizin için de. Şöyle şimdi şöyle dışarıdan göstereyim. Hiçbir şey göremiyorsunuz tabii ki. Kokpitten de en fazla bu şekilde gösteriyor. F on ile ne yapacağımızı söyleyeyim. Şu an şuradayız. Aleppo Havalimanı'ndayız. Buradan kalkıp Hatay Havalimanı'na ineceğiz. Eğitimimiz bunu içeriyor. Şöyle göstereyim. Kalktıktan sonra ruler'ı kullanıyorum. iki yüz altmış beş derece yönünde ilerleyip şu noktada bir yerde tam Antakya merkezi de geçtikten sonra Hatay'ın merkezine şuradan bir ruler daha çekiyorum. elli derece yönüne doğru döneceğiz. Yani kırk derece yönüne döneceğiz diyeyim. kırk dereceyi nasıl yapacağız onu da söyleyeceğim. Şimdi F bir ile kokpite döndüm. Şunu bir çıkartayım. Şöyle önce bir kokpit içi el fenerimi kullanıyorum. Ardından dizüstü notlarımı açtım. Dizüstü notlarımı el fenerimle bakıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Şuradan bir sayfasını değiştireyim. Evet, biraz fazla sağa çektim. Şöyle biraz daha ortalayayım. Gerek yok. R S B N'yi kullanacaktık. R S B N Suriye sayfasından şu an Aleppo'dayız. otuz beşinci kanalda. Biz otuz altı Hatay'a gideceğiz. Aleppo yüksekliğine öncelikle bir bakıyorum. yetmiş yedi metre rakımı varmış buranın. İrtifası yani rakımı. Düzeltiyorum. Hatay'ın rakımı yetmiş yedi metre. Aleppo üç yüz seksen iki metredeymişiz. Şöyle şuradan ya üç yüz seksen iki metrede olduğumu altimetreden onaylıyorum. Fakat benim ineceğim yer yetmiş yedi metre rakımda olan Hatay olacak. O yüzden burada bir düzeltme yapmalıyım. Şöyle biraz daha farkını alıyorum. yetmiş beş ve yetmiş altı arasına getiriyorum. Şu arasındaki fark kadar olsun yani. üç yüz seksen ikiden yetmiş yediyi çıkarırsak işte yaklaşık bir üç yüzlük bir fark olsun diyorum arasındaki fark. Bunu yaptım ve ineceğimiz runway şurada R W Y yazıyor, görüyorsunuz. sıfır dörtmüş, yani kırk derecede bulunuyormuş. otuz altıncı kanal, burası da önemli. R S B N otuz altıncı kanalda kırk derecede yetmiş yedi metre rakımdaymış. Bizim için önemli olan R S B N'de otuz altı, otuz altıncı kanalda olması ve pistin yönü üç bin metre gerçekten yeterli. Aleppo'dan yüz metre daha fazla ki en fazla şöyle üç bin altı yüz metrelik pistler var burada. dört bin metrelik, vay, Şanlıurfa dört bin metreymiş. Buradaki pist uzunluklarını görebiliriz. Fakat bizim için yeterli. otuz altıya bir kanalı, R S B N kanalını kafamızda tutuyoruz ve kırk derece, kırk derece yönündeki piste sıfır dört pistine ineceğimizi de yine aklımızda tutuyoruz. Şimdi motoru bir öncelikle soğuk başlatalım. Ne yapıyorduk? Önce inverterlarımızı ve batarya ısıtıcılarımızı çalıştırıyoruz. İki tane inverterımı çalıştırdım. Batarya ısıtıcılarımı çalıştırdım. A C jeneratör, D C jeneratör ve bataryaları açtım. Şu şekilde yarım da olsa canlandı diyebilirim. Şunların öncelikle bir parlaklığını değiştiriyorum. Çok parlaklar. Hepsini şöyle gece moduna alacağım. Yoksa çok parlak bunlar. Evet, şuraya bir türlü değiştirtmedi bana. Evet, sonunda geldi. Burayı da değiştirdim. Bir de flaplarım da vardı. Flaplarımı da şöyle değiştiriyorum. Gece modunu aldım. Şimdi A P U'yu çalıştıracağım. A P U'yu çalıştırdım. Acil durum. Yangın söndürücüsünü de master butonunu açtım. Şurada kilidi vardı. Throttle'ın. Biraz daha yaklaşacağım. Şöyle daha rahat görün. Ne yaptığımı izleyin. Kilitten çıkarıp idle pozisyonu alıyorum. Öncelikle throttle'ı, gaz kolunu. Normal startta olduğuna eminim ve beş saniye kadar basılı tutuyorum. Ve motorum çalışıyor. Siz de duyabilirsiniz. Sesi daha iyi olacaktır. Şurada önce türbin devrinin arttığını göreceksiniz. Ardından onu kompresör devri izleyecek. Evet, ikisi de çalışıyor. Şu ışık sönene kadar herhangi bir şey yapmıyorduk. Hatırlayın. Çok uzun sürmeyecek. Engine Startup uyarı ışığım yanıyor. Hiç yakıtın olmadığını söylüyor. Şimdi birazdan açacağım onları. Ve söndü. İlk olarak ana yakıt pompalarını açıyorum. Ardından şuradaki switchlerimi etkinleştiriyorum hepsini. Silahları etkinleştirmeyeceğim. Sadece sight kısmını, yani nişangah kısmını etkinleştireceğim. I F de aslında gereksiz. Navigasyon ışıkları, uçuş veri kaydedicisi. Hazır A R C kullanmayacağız. Şurası önemli, alt taraf. Şöyle jiroskopuma bakıyorum. Jiroskopum gelecek şimdi. Aynı zamanda pusulam gelecek. O gelene kadar, pusulada ayarlanana kadar sol tarafta yapmamız gereken bazı ayarlar var. Take off flap alıyoruz. Önemsizleri söylemiyorum bastıklarımı. Şu paraşütü de mutlaka açıyorduk korunmasından. Çünkü indikten sonra işimize yarayacak.
Başka yapmamız gereken A B S'yi açmayacağım. Aslında açayım şöyle in, inince otomatik fren sistemi. Şu kısımlar taksi aydınlatmalarını yaptım. Bir nebze de olsa şu an uçağın görüyorsunuz taksi olduğunu. İstersem landing de yapabilirim şöyle. Hatta landing'de bırakalım çünkü inerken bu ışığa daha çok ihtiyacımız olacak. O yüzden landing pozisyonunda bırakıyorum. Evet, şu kısımlar da hazır. Şu altı metre ayarını yaptık. Fakat radyo altimetresini yapmadık. Örneğin şunu iki yüz metreye getiriyorum. Radyo altimetresi şurası iki yüz metrenin altına geçince düşük irtifa uyarısı verecek bize. Şurası yanacak. Şu kısımlarda gereksiz sight'ımı açayım. Fixed Net'i açmayacağım. Şu gördüğünüz Fixed Net'i görüşümü düşürecek. Sadece Pipper'ı açacağım. Onu da en düşük, evet, en düşük parlaklıkta kullanacağım. Şu kısımların da parlaklığı çok fazla. Hatta şöyle ışığı kapatıp onların bir parlaklığını azaltayım. Evet, ben mi yanlış çeviriyorum? Şöyle. Evet, burası Fixed Net'miş. Pardon, şuraya çevirmem gerekiyordu. Fixed Net parlaklığını artırdım. Burayı bayağı bir azaltıyorum. Çünkü gereksiz. Fixed Net'i açınca şimdi cam gibi parlaktır orası. Onu da ne olur ne olmaz en düşüğe getirelim ve kapatalım. Ve yine şu Radar Warning Receiver, bu arada sağ tarafı açmadık. Sağ tarafı da bir sodu özellikle şurayı bir etkinleştirelim. Radar Warning Receiver'ı şimdi açtım. Evet, şurada yanlışlıkla bir Shift L yaptım sanırım. Shift L yapınca şurasını kapatıyor. Evet, burası kötü oldu. Biraz beklemem gerekiyor. Evet, şimdi Radar Warning Receiver'ı bir test edelim. Gerek olmayacak. Gündüz modu, gece modunu aldım. Evet, sözde gece modu daha az gösteriyordu fakat hiçbir değişikliği yok. Gece moduyla gündüz modunun çok bir farkını görmedim açıkçası. Şimdi tekrar bir ışığımı açacağım. Pusula ayarını yapacağım. Sabitledim pusulama. Şimdi önemli kısma geliyoruz. Birincisi. sıfır dört ne oldu? Pistte ineceğiz yani. kırk dereceye getirmem lazım.
kırk dereceye getirdim. Şu kısım R S B N'in göstereceği olacak. Şimdi R S B N'imizi açalım. otuz altı idi, unutmayın. Hafızada tutmuştuk. Öncelikle modumu R S B N'e getiriyorum. Sağ tarafa da bir bakayım. Herhangi bir şeyi yanlışlıkla kapatmayayım. R S B N'in master butonu burada. O da açık. Güzel. A R C modundan çıkıp R S B N moduna aldım. Şuradan yaptım. Kanalımı otuz altıya getireceğim. Evet, yanlış yere basıyorum. Ses, <laughs> ses seviyesine bastım. Bayağı bir yanlış bastım. otuz altıya getiriyorum burayı. Aynı şekilde burayı da otuz altıya. Burası çok bastırmıyor. P R M G dedi I L S sistemi aslında. A D I'de gözükecek o kısım. Evet, bu kısmın da sesini açıyorum. Bana sesi lazım çünkü. Şu kısmı da landing pozisyona getiriyorum. Şunlar şu an e, uçuş patikasına girmediğimiz için, glide path diyorlar. Oraya girmediğimiz için çalışmayacak. Şurası da e, outer path'i kullanacağız. Eğer şöyle yapsaydım inner, e, outer marker diyeyim. Marker beacon oluyor. Burası da e, inner marker beacon oluyor. Hmm, ben uzaktakini seçeceğim. Dışarıdaki marker geldiği zaman şurada bir şöyle göstereyim. Üst taraftaki marker yanacak. Evet, şöyle bir bakıyorum. Son ne yapmam gerekir? Pitot aşağı kısmı yapmadık. Pitot ısıtıcılarını açabiliriz. Radyo altimetresi uyarısına da düşük irtifa uyarısında iki yüz metreye getirmiştik. Başka kapağını açmam gereken bir şey var mı? İnerken paraşütü kullanacağız. P harfiydi. Sağ tarafta açık. Sanırsam her şey hazır. Son bir kez ne yapıyorduk kalkmadan önce? Flaplara bakıyorduk. Evet, iki yüz altmış beş derecesine gideceğiz. Şimdi ışığımı kapatayım. Bu arada kokpit aydınlatmalarını yapmadık. Şöyle önce bir şuradan olması lazım. Düğmelerin metin, metin aydınlatmalarını açıyorum. Şöyle kapattığım zaman tamamen kapalı. Şu kadar yeter. Biraz da gösterge ışıklarını açacağım. Pusulam şöyle bir bakayım. Şu açıda kullanacağım. Evet, gayet yeterli okunuyor. Değilse zaten otomatik pilotta uçacağız. Son ayarlamaları havada yapabiliriz. Hazır. Kalkışımıza başlayabiliriz. Tam gaz veriyorum.
Vermiyorum. Aa, tam gaz. Acaba acaba şöyle bir kokpiti kapattım mı diye bakıyorum. Evet, kokpiti daha yeni kapatıyorum. Olaya bakın beyler. Tekrar bir şurayı açacağım. Yalıtımını yapacağım. Herhangi bir şey de kapatmadım. Ona da eminim. Işığımı şimdi kapatıyorum ve şimdi tam gaz veriyorum. Kalkışıma başladım. Hızım üç yüzü geçmek üzere. Geçti. Burnumu kaldırıyorum. İniş takımlarını ve flapları kapattım. Işıklarını izleyeceğim. Evet, flaplar kapalı. İniş takımları da başarılı bir şekilde kapandı. iki yüz altmış beş derece yönüne biraz havalandıktan sonra otomatik pilotu alacağım. Evet, bin metre iyi. Ark yakıcıları kapatıyorum artık. Otomatik pilotu alıyorum. Evet, açımı çok beğenmedim. iki yüz elli derece yönüne gidiyoruz. O yüzden otomatik pilottan çıkıp şöyle tekrar iki yüz altmış beşe alacağım. Evet, iki yüz altmış beşe bu arada R S B N'in sesi geldi. Artık belli bir seviyeye geldik. iki yüz altmış beşte ve otomatik pilota aldım. Evet, kokpitte şöyle son bir kez bakıyorum yanlış bir şeylere bastım mı diye. Kapattım, bir şey olmasın. Sanırsam aa, yok. Ne kadar mesafe kalmış? Şurada yazıyor. Sağ tarafta yetmiş altmış dokuz. Evet, size biraz da manzara göstereyim. Şöyle gece manzarası. Hiçbir şekilde beyler şu an haritaya bakmıyoruz. Sadece yerdeyken, yani briefing dediğim bilgilendirme toplantısında hangi açıda uçacağımıza baktık, ne tarafa gideceğimize baktık. Evet, bu arada joystick'inde sorun var sanırım. En ufak bir dokunuşta böyle enteresan tepkiler veriyor.
R S B N'den önce kanalımızı ayarladık. otuz altıncı kanaldaydı R S B N kanalında. P R M G'de kanalı da P R D M. Şu, evet, şunun adı neydi? Kısaltması çok aklımda kalmıyor. Şöyle üzerine geleyim. P R M G'ymiş. P R M G yani I L S kanalımız da otuz altı aynı olması gerekiyordu. İrtifamızı ayarlamıştık. Şu kısım altimetremizi ayarladık. Radyo altimetremizi uyarı sınırını belirledik. Eğer flap, flaplar diyorum, iniş takımları açılmazsa iki yüz metrenin altında şurada kırmızı bir uyarı ışığı yanacak. Auto markını seçtik. R S B N şöyle göstereyim. İniş moduna getirdik. Evet, şunu da frene alabilirim artık şöyle. Çünkü indikten sonra frene ihtiyacım olacak. A B S açıktı zaten. Burayı kapatayım. Tekrar. Olayımız şu. Şu benim ayarladığımda nokta kırk derece ayarladım. Şu gördüğünüz altı yuvarlak olan şu tarafa bakan şu an otuzdan otuz üçe doğru gidiyor. Yani üç yüzden üç yüz otuza doğru gidiyor. Bu yaklaşık şuralara geldiğinde, kırk dereceye geldiğinde biz de sağa doğru dönmeye başlayacağız. Evet, hızım da gayet iyi. Saatte bin kilometrenin üzerinde gidiyorum. Hatay'a da az kaldı. otuz sekiz kilometre şu an gösteriyor. Yönüm önemli. iki yüz altmış beş. Biraz sapmışız sol tarafa. iki yüz altmış dörde daha yakın. Önemli değil. İniş patikasına girdiğimizde glide path diyorlar. Şu T ve K'lar gidecek. Bizim için olan, önemli olan şu gördüğünüz localizer, ortalamaya çalışacağız ve glide slope. Glide slope çok önemli değil. Yani bir şekilde irtifayı kurtarabiliyoruz. Fakat çok yukarıda ve çok aşağıda olmamasına dikkat edeceğiz. O da önemli. Yakıt durumuna bakalım. bin litrenin bin litreye yaklaşıyor. Hatta şurada bir ışık yanıyor fakat önemli değil. Bu zaten gövde altı yakıt tankı almadığımız için buranın yanması normal. Evet, şu da kanatlarda yakıt tankı almadığımızın olmadığı için o yanıyor. Gövde altındaki de burada. Yakıtlarla ilgili olanlar burada. Sağ taraftaki paneller de bu şekilde.
R V R'ımızı bir test edeceğim. Evet, gece modunda hiçbir alakası yok. Gündüz modu bu şekilde. Gece modu da bu şekilde, çok bir farkını göstermiyor açıkçası. Evet, yaklaşıyoruz artık. Biraz dikkat edelim. Bayağı bir hızlı yaklaşıyoruz hatta. Şimdi son ayarlamaları yapmaya başlayacağım. Şöyle hafif hızımı kıstım. Otomatik pilottan çıkacağım. Otomatik pilot ışığı da şurada görüyorsunuz. Otomatik pilotta olduğumu gösteriyor. Evet, son ses de olmasına rağmen zor buluyor R S B N sesi. Evet, yavaş yavaş artık otomatik pilottan şöyle çıkıp dönüşüme başlıyorum. A D I'yi da kullanacağım. A D I'ye de bakıyorum özellikle. Ne tarafa dönüyorum, orası önemli benim için. Evet, pusulam ve A D I'imde gözüm. Jiroskopta ve pusulada. Ve dönüşümü gerçekleştirdim. Şu an şöyle pusuladan bakayım. Evet, irtifa kaybediyorum. Ona bir dikkat edeceğim. Şimdi o irtifa kaybettiğim için otomatik pilota bir alayım. Evet, sağ tarafımda kaldı. Şöyle bir önce bir çıkayım. S O T Identify ışığı yandı turuncu. Göremediyseniz söyleyeyim.
Evet, o tarafa gidiyorum fakat çok da iyi bir açıyla gitmiyorum. Çünkü hem kendi ayarladığım kırk derece ibresiyle aynı açıda olmasını isteyeceğim. O şekilde döneceğim. Bu arada artık hızımı biraz azaltıyorum. on beş kilometre on altıdan az kaldı. Evet, dönüşüme başlıyorum. İniş takımlarını açıyorum ve flapları açıyorum. Yeşil ışık geldi. Sağ tarafımda pist gözüktü. Glide slope'a, glide slope diyorum, glide path'e hiçbir giremedik. Evet, hızım çok düşük. Hız vereceğim. Evet, glide path'e daha yeni girdik şu an A D I. Yeni gösteriyor, görüyorsunuz. İnişe başladık. Işıklar sayesinde inebiliyoruz. Yani bunlar olmasa imkansız diyebilirim. Son anda, son yaklaşmamda ve evet, indik. Zor da olsa paraşütümü açtım. İnişimizi gerçekleştirdik. Şöyle bir ışıklara bakıyorum. Işıklarım niye hiç e, yanmıyor? Ben de bilmiyorum. Şöyle buradan da bakacağım.
Hiçbir fikrim yok. Aa, ışıklarım neden yanmıyor? Bir şey mi açmadım? Şöyle bir düşünüyorum. Evet, her neyse inişimizi gerçekleştirdik. İstersem şimdi biraz gaz verip gidebilirim. Aa, paraşütü at, atmadık. Onu da söyleyeyim. Paraşütü atmadığımız için şu an arkamızda aslında bir aa, paraşüt var buradan. Çok belli olmuyor. Şöyle bir paraşütü asayım. Attım, bu şekildeydi. Sadece R S B N kullanıp gece e, navigasyon sistemi ile, yani MiG yirmi bir bis'in R S B N naviga-, navigasyon sistemini kullanıp hiçbir şekilde e, haritaya bakmadan inebildik. Çok e, glide path'i çok kullanmadık. Aslında ben tutturamadım diyebilirim çünkü şu kısmı e, biraz daha iyi kullanabilseydim H S I'yi, horizontal, horizontal'ı, yataydaki yerimiz yani. Şu kısmı da glide path'ten localizer ve glide slope'u kullanıp A D I'dan glide path'e girebilirdim. Fakat gördüğüm için havalimanını düzeltmeler yapıp inebildim. Umarım faydalı olur. Umarım benden daha iyi bir, e, gece uçuşu yaparsınız. Benden daha iyi bir şekilde, e, glide path'e girip iniş yapabilirsiniz. Bu şekildeydi. Sorunuz olursa yorum olarak yazabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler. Kendinize iyi bakın.